Şimdi öncelikle biz Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkan ve Yönetim Kurulu olarak <clears throat> önceki yıl şampiyon olan takımımızı canı gönülden tebrik ederiz. Bu sene de bu kurulan takımımızın Misli.com Sultanlar Ligi'nde Bolu'yu en güzel şekilde temsil edeceğine yürekten inanıyoruz. Biz Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak her zaman sizlerin yanında olmaya çalışacağız. Gücümüzün yettiğince bizden herhangi bir isteğiniz olduğunda, yardıma ihtiyacınız olduğunda her zaman koşarak yanınıza geleceğiz. Bu nedenle de yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber size moral vermek için Fenerbahçe maçı öncesinde böyle bir ziyareti uygun bulduk. Bizi bu ziyarete kabul eden başta antrenörümüze, Faik kardeşimize, diğer yönetici arkadaşlara, siz voleybolcu kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki mücadelelerinizde canı gönülden başarılar diliyoruz. Dediğimiz gibi biz sezon boyunca Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak her zaman sizin yanında olacağız. Maçlarınıza da devamlı gelmeye çalışacağız. Başarılar diliyorum. Ayrıca işitme engelliler dünya şampiyonu olan voleybol milli takımımızda oynayan Bolulu kardeşimize de tebrik ediyorum.